Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Kerem Bürsin'den yine şahane görüntülerimiz gelmiş oldu. Kerem Bürsin yine karizmatik görüntüleriyle gözleri kamaştırmakta. Sizler için yepyeni görüntülerle ekranlarımıza geliyor. Karizmatik ve yakışıklı oyuncumuz olan Kerem Bürsin'in muhteşem paylaşımları herkes tarafından merakla izlenmekte. Birçok yabancı ülkelere giderek orada kendi ülkesini tanıtmaya çalışıyor ve birçok projelere kendi imzasını atıyor. Sizler için Kerem Bürsin'in muhteşem özelliklerini ve eğlenceli hallerini paylaşıyoruz ve menajeri Günfer Günaydın'la birlikte oldukça güzel anlarını paylaşıyor. Story paylaşımlarıyla göz okşamaya devam ediyor. Sizler için Kerem Bürsin'den gelen yepyeni görüntüleri paylaşmaktayım ve paylaşımlarımız yine birbirinin ardıca geliyor. Sakın kaçırmayın arkadaşlar yepyeni videolarımı.